Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere 4 tane QR kod göstereceğim. Bunların hepsi oyunda ödül veriyor. Emin olabilirsiniz, yalan değil. Tarattıktan sonra bunu öğrenirsiniz. Eğer bunun gibi daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Her neyse arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. 1 dakika 2 dakika sürecek zaten. Sonuna kadar izleseniz mutlu olurum. Şimdi hazırsanız ilk QR kodu göstereyim. İlk QR kodumuz ekrana geldi. Şu an bekliyorum. İkinci QR kodumuzu gösteriyorum şimdi. İkinci QR kodumuz da ekrana geldi. Tamamdır. Üçüncü QR kodumuz da ekrana geliyor. Geldi. Bunu da aldıysanız şimdi sıradaki son QR kodumuza geçiyoruz. Yeni QR kod, son QR kodumuz ekranda. Eğer gerçekten çalıştıysa ve beğendiyseniz videoyu kanala abone olup yana like at, videoya like atın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.